Allah kuluna şah damarından daha yakındır. Ama işte mesele burada. Biz ona ne kadar yakınız? İşte o ayetin bize tecelli etmesi için bizim ona yakınlaşmamız lazım.
Doğru.
Hay- hayatta bazı şeyler vardır bizi Allah'a götüren. Hatta İbnül Arabi Hazretleri'nin olsa gerekti. Söz başkasının da olabilir ama ben öyle hatırlıyorum. Allah'a giden yollar yaratılmışların adedincedir diye buyuruyor. Yani yaratılmış olan eşyadaki herhangi bir şey, sen de o samimiyet ve o imanın kıvılcımı varsa seni Allah'a götüren bir e, olayı yaşatır sana, o ikra ayetinin, oku ayetinin tecellisini hayatında yaşarsın. Ve bu ayet-i kerimeyle birlikte tabii ki şunu da söylemekte fayda var. Evet, ilim de, kitap da bu ayete tecelli eder.
Tabii.
Allahü Teala anlamayı cümlemize
Evet.
Amin.
nasip eylesin.
Şimdi bazı şeyler de sen ona hazır olduğunda gelir.
Tabii ki
Şimdi bazen dinlediğim bir müzikte, bazen okuduğum bir satırda, bazen dinlediğim bir müzikte insan uyanışa geçer.
Evet.
Bu müzik dediğim müzik anlamında değil yani. Hakikati anlatıyorum.
bir zamanda oluşum.
Zaman.
Evet.
Ancak öyle uyanışa geçersin ama zamanı gel- geldiğinde. Yani hazır olduğunda gelir ve uyanışa geçersin. Hep uyanık kalalım, Allah bizi uyanık <laughs> insanlardan
Amin.
<laughs> Amin.
etsin.
Amin.
Ama öbür türlü uyanık değil. Hani uyanalım, kendimize gelelim kardeşim.
Kur'an bile yirmi üç yılda inmedi mi? Allahü Teala onu hemen bir anda kitap olarak veremez miydi
Evet abi.
Evet.
Efendimiz'e?